74, 32 daha 106 yaptı. A açısına da 74 gelecektir. O zaman taban açıların aynı olduğuna dikkat ederek A'nın B'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. A eşittir B. Şimdi 32'nin karşısında C var ve 74'ün karşısında A var. 74'ün gördüğü 32'nin gördüğünden daha büyüktür. O zaman A ve B'nin eşitliği ve bunların C'den büyük olma durumu söz konusu. Bize A artı B eksi C'nin mutlak değeri artı C eksi B'nin mutlak değeri eksi A eksi B'nin mutlak değeri sorulmuş. Şimdi A B'ye eşit olduğundan dolayı burası 0 olacak. Şimdi A ve B C'den daha büyük bir değer olduğundan dolayı toplamları C'den çok çok daha büyük bir değer olacaktır. Büyükten küçüğü çıkarıyoruz burada, dikkat edelim, ne olacak? Pozitif bir değer olacaktır. Şimdi C küçük B de büyük olduğundan dolayı küçükten büyüğü çıkartırsam ben ne olacaktır? Negatif bir sonuçla karşılaşacağım. Şimdi mutlak değerin içerisi pozitifse içinde ne görüyorsak aynen dışarıya çıkartabiliriz. Mutlak değerin içerisi negatifse içeridekini eksiyle çarparak dışarı çıkartacağız. Eksi C artı B olarak. Şimdi bunları düzenlediğimiz zaman A'nın B'ye eşit olduğunu burada bulmuştuk. Bunun yerine B yazalım. 1, 2, 3 tane B var. Eksi 2C'miz var. Doğru cevabımız da E şıkkında gelmekte. D noktasından BC'ye paralel olacak şekilde bir çizgi çizelim. Şimdi bunlar birebir olduğundan dolayı buraya mesela F dediğimiz zaman FD BC'ye paralel olduğundan ABC üçgeninde FD nedir? Bir orta tabandır. Orta taban ne demek? Tabanın yarısı demek. Taban 10 ise FD'mizin uzunluğu 5 olacaktır. Şimdi burayı da 1'e 1 böldüğümüzü söyleyeceğiz. Çünkü burası yine 1'e 1 bölünmüş. 6'yı iki eşit parçaya bölersem bura 3, burada 3 gelecektir diyebiliriz. Şimdi gelelim şu üçgenimize bir bakalım. Bu üçgende x'imiz ne ile ne arasında kalacak? Diğer kenarların toplamı olan 3 ile 5'in toplamı olan 8'den küçük. 5'ten 3'ü çıkartıyorum. Diğer kenarların farkı olan 2'den büyük kalmalı. X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir dediğimiz zaman onun 7 olduğunu buradan görürüz. Doğru cevap D şıkkında. A noktasından BC kenarına bir çizgi çektim. Bu çizgi AD'den daha büyük bir uzunluğa sahiptir. Biraz daha AD'ye yaklaştırdım. AD'nin kendisi yaptım. Şimdi böyle geldiğim zaman AD'den daha küçük bir uzaklık olduğunu, bir uzunluk olduğunu söylüyorum bu çizgimizin. En kısa hali de BC'ye dik olan halidir. Şimdi sorumuz bize AD'nin AE'den daha küçük olduğunu vermiş. Demek ki D noktası, şuraya F diyelim, F'ye daha yakın.
E noktası F'den daha uzak diyeceğiz. Şimdi F'ye yaklaşınca bu D'miz ne kadar yaklaşırsa AD o kadar kısalacak. Çünkü dik uzaklık en kısa uzaklıktı. E noktası da F'den ne kadar uzaklaşırsa o kadar büyümüş olacak. Şimdi şöyle algılayalım. Buradaki uzaklığımız için ben ne kadar dike doğru yaklaştırırsam bunu, şimdi dikkat edelim. Burada sıkıştırmış olduğu açı o kadar büyümekte. Yani ilk başta bu kadarken sonra bunu getiriyorum böyle. Ne oluyor? Burada sıkıştırdığı açıyı giderek büyütmüş oluyor. Peki şunu değerlendirelim. Bu E noktası burada olsaydı bu aradaki açımız daha büyük olacaktı. Fakat ne dedik? Biz bunu F'den daha da uzak bir noktaya getirmiş olduk. Yani D'ye göre daha uzak bir noktaya götürerek AE'yi büyüttük. Ne oldu? Z'yi olabildiğince sıkıştırmış olduk. Demek ki X Z'ye göre daha büyük bir açıdır. X'in Z'ye göre daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Y için işte bunlara ya X'e ya Z'ye eşit olabilir ya da bunlardan büyük olabilir durumları olabileceği için kesin bir şey söyleyemeyiz. Kesin söyleyebileceğimiz şey X'in Z'den büyük olduğudur. Doğru cevap D şıkkında. Şimdi ADB üçgenine bakalım. Bu üçgenimizde burası 40, burası 70 ise diğer açımıza da 70 derece geliyor ve bununla bu birbirine eşit oluyor. Şimdi ADC üçgenine şöyle baktığımız zaman ADC üçgeninde burası 20. Bu açı da 20 olduğundan 20 20 ne yaptı? Topladık bunları, 40 derece yapmış oldu. Böylelikle şu kenarla bu kenarda birbirlerine eşit geldi. O zaman DC, BD ve AD birbirine eşittir diyebildik. Kesinlikle söyleyebileceğimiz şey BD'nin DC'ye eşit olduğudur. Burası 100, burası 20 ise şu açımıza artık 60 derece kalmakta. Şimdi baktığımızda 100 derecenin karşısında olan A en büyük kenar olacak. Daha sonra 60 derecenin karşısında olan B ortanca ve en küçük açının karşısında olan C kenarı da en küçük kenar olacak diyebiliyoruz. Birinci öncülümüz doğru. Şimdi A'nın B artı C'den büyük olduğunu gösteren ya da A'nın C'nin 5 katı olduğunu gösteren herhangi bir veriye sahip değiliz. Şimdi açıların oranı kenarların oranına vermez. Yani 20'nin 5 katı 100'dür diye A da C'nin 5 katı olacak diye bir şey yok. Buna çok dikkat etmeliyiz. Doğru cevabımız yalnız 1 ile A şıkkında.
Şimdi uç uca ekleme delikler üzerinden olduğundan bu üçgenin kenarlarını da biz ne yapmalıyız? Delikler üzerinden hesaplamalıyız. Mesela şuraya bir birim dersem 2, 3, 4, 5, 6 birimlik bir çubuktan bahsediyorum. Burada 1, 2, 3 birimlik bir çubuktan bahsediyorum. Bunları biz ucuca eklediğimiz zaman işte şurada 6 birim, burada 3 birimlik bir kenar olacaktır diyebiliriz. Şimdi diğer kenara baktığımız zaman diğer kenarımızda neler olabilir? Onu bulmaya çalışacağız. X birim uzunluğunda olsun. X birim 9 ile 3 arasında kalmaktadır. 9 ile 3 birim arasında olmayan şıkkı eleyeceğiz. Şimdi şuraya baktık. A'ya baktık. Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim olabilir mi? Evet, olabilir. B'ye baktık. 1, 2, 3, 4 birim olabilir mi? Olabilir. Yine 3 ile 9 arasında 4 birim. Buraya baktık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yine 3 ile 9 arasında bu da olabilir. 1, 2, 3. Evet. D şıkkındaki parçayı kullanamayız. Çünkü 3'ten büyük olmak zorunda. X yerine gelebilecek, X birim olabilecek üçüncü kenarımız. Doğru cevap D şıkkında. 60, 40 daha 100. Diğer açımıza 80 kaldı. O zaman bunu 40-40 olarak paylaştıralım. Şimdi 60 ile 40'ı topladığımız zaman 100 yapacak. Buraya toplamlarını yazmış olacağız. Buranın da 80 olduğunu söyleyebileceğiz. Hemen gelelim. Büyük üçgende bir karşılaştırma yapalım. Büyük üçgende 60'ın karşısında A var. 40'ın karşısında ne var? C var, değil mi? O zaman 60'ın karşısındaki A 40'ın karşısındaki C'den daha büyük olacaktır. Ve gelelim şu küçük üçgenimizde bir ne yapalım? Karşılaştırma yapmaya çalışalım. Burada da 60'ın karşısında tekrar şöyle belirteyim de ADB üçgenimizde 60'ın karşısında ne var? B kenarı var. B kenarı var. 80'in karşısında da C kenarı var. C kenarı daha büyük olacak bundan. C kenarı daha büyük olacak. Bu ikiliyi birleştirdiğimiz zaman A büyük C, C büyük B dediğimiz zaman A, C, B gibi bir sonuca ulaşmış oluruz. Bu sıralamada E şıkkında. X'in en büyük tam sayı değerine bakıyoruz. Onun için AB eğer BC'ye eşit olsaydı diye sorumuza başlayacağız. Böylelikle 180'den 34'ü çıkartıp 2'ye böldüğümüz zaman ikizkenar üçgenin taban açılarının 73 derece olduğunu görürdüm. X 73 olurdu. Burası da 73 olurdu ama mümkün değil. AB BC'den küçükmüş. Yani küçük kenarı gören açının buradaki açıdan daha küçük olması gerekiyor. Yani buradan 1 alalım. Burası 72 olsun. Buraya 1 ekleyelim. Burası 74 olsun. Böylelikle küçük açı küçük kenarı, büyük açı daha büyük olan kenarı gördü diyebilelim. Böylelikle de x'in en büyük tam sayı değerini bulmuş oluruz. O da 72. Doğru cevap C şıkkında.